Mı iyi? Yok abi öyle değil. Ya aç izleyek işte. İşte bilmiyorum ya. Herhalde YouTube'a öyle video atamaz ya.
Bugün karşınızda tekrardan şöyle göstereyim. Japonya'dayım hocam. Tokyo'dayım. Bu sefer Akihabara'dayız. Daha önce bu Akihabara'da bir video çekmiştik. Bugün çok farklı bir şey yapıyoruz.
<laughs> Bir ara onu da yayınlarız.
Bugün yaptığımız içerik şudur ki Tokyo'da çok acayip, çok garip bir konsept var. İnternet kafe var pek çok yerde ama bu bizim internet kafeler gibi değil. Bu internet kafeler otel hocam. İnternet kafe otel konseptli oda
Oo ne güzel lan. İnternet kafe ama kalabiliyorsun. Tam bizlik. <laughs> yedi yirmi dört.
var. Bilgisayarlı bir oda, yataklı falan. Giriyorsun abi içeriye. Babacım biz nereye geldik ya? Ben şu anda otelindeyim.
Bir şey söyle <laughs> arkadaşlar, banlanırız bak, etrafta fotoğraf falan vardır. Ya sokmayın beni to- topa. Ben sadece size sorayım diye geldim. Fotoğraf fotoğraf vardır. Çaycı, moderatörlerim, Aztek, Erge kimler varsa sansürlü mü? İyi hadi.
Abi sansür, buralara sansür. Yan odada bir tane dayı
İyi san- Murat iyi sansür atmış ol kanka ne olur.
uyuyor şu an ben. Iy, iy. Ben nasıl uyuyacağım burada?
<laughs> Oğlum uyuma, uyumaz ki orada.
Oğlum niye kondom verdiniz çekerken? <laughs> Kondomu kullanacağız. Abi bittik biz ya. Bittik biz otelinde ateşler içinde yanacağız.
<laughs>
İnternet kafe otel konseptli çok enteresan bir durum var. Giriyorsun abi içeriye. Oda var. Bilgisayarlı bir oda, yataklı falan. O odada kalıyorsun. Yaşıyorsun bayağı. Bütün gününü orada geçiriyorsun. Garip.
Bence amacı o değildir arkadaşlar. Gidip gidip amacı oraya evirmişlerdir. Bunlar da artık yeter deyip yanına ekipman, aksesuar takviyesi yapmıştır abi. O amaçla açılmamıştır o oda ya.
İşte ne bileyim içecek sınırsız, dondurma sınırsız falan gibi hizmetler var. Gideceğiz bakacağız. Hepsi birbirinden farklı. Şu an ben bir tane
Al artık insafsızlar deyip koymuştur oraya peçetesini meçetesini. Amaç o abi.
buldum. Onu bir konumdan bulup gitmem lazım. Oraya bir gideceğim. Bakalım yer var mı? Yer olmama ihtimali de var. Önden rezervasyon yapamadık. Bakalım bulalım. Ay, nerede?
JAPONYA'DA çok gitmek istiyorum ya. Hele bu <laughs> videodan yok hayır. Gerçekten çok gitmek istiyorum.
Ulan Allah kahretsin, yanlış gittim ya. Yanlış döndüm ya. Doğru taraftaymışım.
Ya hayır, pisliği bırakın da harbiden Japonya görülmesi gereken bir yer. Çok merak ediyorum. Zaten kültürlerini çok severim. Merak ediyorum orayı ama daha çok şehir mehir değil yani benim derdim. Biraz daha uzak kısımlar, daha kültürel böyle daha onların geçmişini yansıtan alanları görmek istiyorum.
Şuraya
Samuraylarla tokatla... Şş, bir samuray gelse bir göz göze gelmek istiyorum. Harika falan de, desin bana bir.
gidecekmişim. Zaten şuradan geldim. Şuraya gideceğim. Şöyle dönüp şöyle bir daha ışık bekleyeceğiz. Eşeklik işte.
Tabii lan tapınakları falan var ya.
Turist canım oluyor böyle. Turistler böyle şeyler yapar. Garip ülkenin garip sokaklarında devam ediyoruz. Burası mesela otopark.
Limon tayfa ile. <laughs>
Bu binanın otoparkı, arabalar giriş çıkış yapıyor. Fakat arkada görüyorsunuz araba giriş çıkış yaparken dört bazen altı tane çalışan yayayı durduruyor, arabayı durduruyor.
Yani bence gereğinden fazla istihdam. Bu kadar fazla istihdam boşa masraf gibi duruyor. Ama kesin bunun yasasında vardır bunun bir karşılığı. Daha fazla işçi çalışabilsin diye ulan kaçıracağız. A**ına koyduğumun yerinde ışığı kaçıracağız. Koş dayı. Koş dayıcım koş. Kaçırmayalım. Şunu açsam çok dikkat çekerim değil mi?
Güzel oldu, güzel, böyle çek.
Biraz dikkat çekerim ya.
Onu sorguladım ya, millet kamerayı mamerayı açıp böyle ışığı mışığı vurup ya da yanında kameramanlar, kameramanlarla insanların içinde merhabalar falan bağıra bağıra nasıl konuşuyorlar? Ben çok utanıyorum ya. Mümkün değil, yapamam bak. Dikkat edin, içime içime konuştum o vlogda böyle arkadaşlar şimdi şuraya gidiyorum ona göre falan diyorum ya.
Harika yok
Videonun başı yok o yüzden. <laughs> Hiç konuşmamışım.
geçti. Kaçtı ışık. Koş kızım koş. Koş, ben kaçırdım, siz kaçırmayın.
Ya geç oğlum, kırmızıda bir şey olmaz ya.
Ben kaçırdım ışığı. Tüh.
Ücretsiz Japonca dersi vereceksin yarrı. <laughs> Oğlum ben senden Japonca ders alırsam sıçmışız. Her yerde yarrı yarrı gezeriz.
Ha, buradalarmış. Bunların hepsi böyle bir tane maid kafeler falan oluyor. Oralara davet ediyorlar.
Aa, cosplay.
<coughs> Yok abicim nerede ya?
Değilmiş lan galiba.
Kayboldum ya. Aa bu. Bulduk bu.
yirmi dört saat açıkmış. Bak paralara bak. Ne yazıyor? Başta ne peki? Ne club yazıyor burada?
Nasıl giriliyor buna?
O ne? otuz bir club mı yazıyor? Ne yazıyor yani?
Bu. Dördüncü kat.
Ne yazıyor orada? Siz bilirsiniz.
Tamam, bunlar şimdi çekime büyük ihtimalle laf ederler. Ben bir gireyim. Bir oda işini halledeyim kovulmadan. Sonra çaktırmadan çekeriz belli başlı kısımları. Evet, şimdi Tokyo'da böyle bir
<laughs> Şimdi ben de chat'e soruyorum. Chat'in hepsi <laughs> Japonca biliyor.
durum var. Özellikle yaz ayı. Daha yeni açmışlar turistlere burayı. Bayağıdır kapalıymış. Millet yığın yapıyor. Hocam yer yok.
Çekiç club.
Burada genel olarak yer yok. Herhangi bir lokantada yemek yemeye çalışıyorsun, yer yok. Kahvecide oturmaya çalışıyorsun, yer yok. Tatlıcıda oturmaya çalışıyorsun, yer yok. İnternet kafede de yer yokmuş. Şey varmış aslında, üstü tavana açık yerde yer varmış ama ben yayın mayın yapacağım şimdi. Benim öyle <laughs> sessiz olmamı gerektirecek bir yer olmaması lazım.
Üstü açık yer olmaz kanka.
Kapalı bir oda olması lazım. Onda da... Hocam bu...
Yapma. O içerisi dolu.
Hocam. Hocam. Ha.
Dokunma hiçbir yere ne olur. Bu galiba normal otel ya.
otuz bir değil mi lan birinin kapısını?
<laughs>
Ha. Open.
Bütün kardiyosu boşa gidecek. Yanlış odaya girmesin.
Hmm. How can I?
Ha, ha, it's already open. Okay. Okay, sorry. Hı. Thank you. Thank you.
Hayırlı işler.
Anam, buranın anne.
<laughs>
Oğlum buranın anne. Abicim.
Abi her şeyler çok böyle şey değil mi ya? Bütün bir kapsül gibi her yer. Sığamıyorlar.
Vantilatör. A koyarım, klima yok mu? Ana ki Allah belanı vermesin.
Evet abi yetmiyor yerler ya.
Babacım biz nereye geldik ya? Biz nereye geldik ya? Oğlum arkadaşlar çok garip bir şey oldu. Ben şu an var ya, istesem böyle bu kadar komik bir videonun içinde bulunamazdım. İstesem olmazdı yani. Ben şu anda otuz otelindeyim. İnanamıyorum. Anam bir oteli burası. Bir dakika. İnanamıyorum başıma gelene. Tam ışık ha. Bir otelindeyim abi. Abi sansür. Buralara sansür. İnanamıyorum. Japon dayılarla birlikte yan odada bir tane dayı asılıyor şu an. Ben oyun oynayacaktım a** koyayım ya.
<laughs>
Şuna bak. Şuna bak.
Yapma.
Şuna bak. Dol peçetesini atma atmalık poşet.
Yapma.
Allah kahretsin. O oteli. Iy. Iy. Anam. Ben nasıl uyuyacağım? Yok mu?
Hala dokunuyor her yere. Tuşlara basıyor, her şeye basıyor ya.
Ne diyor bu?
<laughs> Çıkıyormuş.
Işık bu ya. Klima yok ya.
Stoktan.
Abi bittik biz ya. Bittik biz. Otelinde ateşler içinde yanacağız. Ben bir tuvalete gideyim, ben çok sıkıştım. Bir sürü şey anlatacağım geri dönünce. Çok enteresan şeyler oldu abi. Çok garip. Şimdi hocam ben tuvalete gittim. Tuvaletten geldim. Sonra şurada şöyle şeyler gördüm. Terlik veriyoruz size. Ondan sonra battaniye veriyoruz. Mikrodalgayı kullandırıyoruz. Şarj aleti veriyoruz falan.
Tamam.
Ben zaten şöyle bir şeyi otelden almıştım. Taktım telefonu şarja. İşte battaniye aldım. Böyle bir battaniye verdiler. Ne kadar temiz bilmiyorum. Orası tartışmaya açık bir konu. Abi bu da çok kalın ya. Hava zaten sıcak. Bu ne ya? Terlik aldım şöyle bir tane. Ya bu terliği aldım ama benim zaten terliğim vardı. Sırf hani göstereyim diye. İş olsun diye şöyle bir çift terlik, bir çift battaniye. Yana ben şu an mesela bir, buraya benden biri daha sığar. Şuraya
Kaç para ediyormuş abi? üç yüz T L mi dediği paranın karşılığı? Geceliği üç yüz T L mi orası?
bir kişi daha sığar.
üç yüz, dört yüz, dört yüz doksan T L.
İki adam anca sığarız. Ona böyle dört beşim sığarım falan böyle. Öyle büyük odalar vardı. Bu değil. Ufulet bastı beni burada hatta zaten. İnsan burada nasıl bir çekiyor birader, ne yapıyorsunuz burada ya? Sansürlü sansürlü ne yapıyorsunuz ama koyayım? Sıcak.
Bir saniye.
Klima. Nasıl kalacağız ya burada? Oturayım bari bir.
Of. Bok vardı bu battaniyeye, gittim aldım. Bu uzanıyor mu? Bu nasıl uzanıyor?
İki lokma bir şey yiyorum. Yani yiyebileceğim var. <laughs> İzleyin.
Uzanmıyor bu. Ha, kayıyor bu. Ha. Tamam şimdi abi. Şunu aldım. Bu ıslak mı bu da? Yok. Bunu abi ne yaptım? Bunu niye aldım ben ya? Bu ne? Yukarı koydum abi. Bunu aldım abi. Yukarı koydum abi. Hadi baba. Bunu aldım abi. Bunu da yukarı. Buraya oturdum abi. Şöyle döndüm abi. Döndü koltuk keyfi.
Nimet mi?
Tamam şimdi bu koltuğu ileri itmemiz lazım.
<laughs> Dörtlü koltuk keyfi diyor.
Aynen.
Bu arada helal olsun. O zamanında işte o bok yolladılar ya Murat'a. O günden beri direnci yüksek. Ben mesela ne olursa olsun kalmam burada. Siktirip gitmiştim şu an. Çekmiştim gitmiştim. <laughs> Yani videoyu almıştım gitmiştim.
Ha. Piştim abi. Vallahi çok piştim yani.
Ya kızlar çıkar mısınız yayından? Bir çıkar mısınız? Erkek erkeğe bir mom yapacağız. Bir çıkar mısın? Bir çıkın şuradan ya. Yo mo yok. Hayır öyle bir şey yok. Kızlar. Gidi Erge çıkın. Çıkın buradan. Abuk subuk videolar izlemeyin ya. Yo mo demeyin bak. Seda, Melis. Arkadaşlar. <laughs> Yani Beyza çıkın. Görüyorum bak isimlerinizi. Böyle, şu an böyle filtreliyor gözüm böyle yanıyor isimler. Ya Burak sen niye yo diyorsun? Pardon Büşra'ymış o. Neyse izleyin tamam. Bana ne? Ben uyarımı yaptım. Ben uyarımı yaptım.
Döllü buraya. Tamam şimdi size alacağım elime. Sürece devam edeceğiz. Böyle bir flash bellek veriyorlar. Bu görmüş olduğunuz flash belleği kullanarak bilgisayarı açacağız. Bakalım bilgisayar açılıyor mu? Ayaklarımı görüyorsunuz. Güce bastım. Açılmadı hiçbir şey.
Ne Oha.
Hocam bu açılmıyor ama.
Ne çalışıyormuş lan orada?
Kumandayı bunu da mı? Televizyonda mı açmak lazım?
Bakayım.
Ha bir şey olmaz ondan ya. Onun daha ötesinde yayın yapanlar var çaycı. O kadar da değil ama abi.
Ha. Aynen. Ee, babam hadi. Şunu takayım mı? Ha, sesler geliyor.
Yok lan kovmadım sizi. Niye kovayım?
Bu ne? Bu D V D oynatıcının bu. Bu bunu bunu elleme, bu döllüdür bu şey. Babacım ben bunu nasıl kullanayım? Çince bu ya. Japonca bu. Ben bu Japonca kumandadan nasıl kaynaklardan bilgisayar açacağım? Hay ananı s**eyim.
Oğlum şu kumandaya dokunma. Binlerce yaşayan şey var orada ya. Dokunma şuna ya. Bir peçete meçete al eline.
Yok.
Bir poşet, ellerine poşet geçir yahu.
Ne oluyor lan? Bu ne ya? Ne izliyorum ben?
<laughs>
Bu ne oğlum?
で直線に向きましたが、さあ 狭いところろくばんのケイサンフリーゼ、さんばんのテキサスウィズがさんばん手からその外を通ってじゅうごばんのカスジエニアゴン、その外パンヒル現在よんばん手前を終えるかどうか、坂を上がったにひゃくを切ったにばんのラインが
Lan bu ne lan? Oğlum Japonca at yarışı ama. Koş lan. Koş lan, geliyor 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 geliyor.
Sağ kulvardan koş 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 kazan.
Vallahi geliyor, vallahi geliyor geliyor. Kaptırdı ona doğru geliyor, gel.
Yok bizdeki tad yok.
Bas bas.
Öndeki doping mi almış oğlum? O niye öyle lan?
Lan geliyor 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 geliyor. Vallahi geliyor, vallahi geliyor geliyor. Kaptırdı ona doğru geliyor, gel. Bas bas. Ananı avradını senin ben be.
<laughs> Ayaküstü de dahil oldu.
Allah belanı versin senin be.
Sanki para kaybetti.
Puh! Suratına sıçayım senin at gibi. Allah seni.
プロに手が届くインビクタスワンのオリジナルアタッチメント。
Oo. Süper ana koyayım, olaya bak ya. Uf.
ね、貴重なわけです。
Aman aman aman. Aman dayım düşme dayım aman.
初めトークは絡みました。でもちょっと、まあ、そう、ちょっとちょこっとありましたけど。大竹さんはあります？あのお話は。
あ、いや、初めて。
なんかちょっとこの二人すごく見たいんですけどね。
はい。
Abi açtım bilgisayarı, H D M I falan da buldum fakat yani karşıma çıkan site direkt erotik. Kendi sitesi açıldı galiba buranın. Tam anlamadım. Şu bir geçsin, çevireceğim.
<laughs> Az önce bir beş dakikalık bir sorgu yaptı evet.
En
Hay- <laughs> Hayatı bir sorguladı, devam ediyor şimdi.
erotiği geçsin. Yayınlanabilir hale gelsin. Şöyle bir site geliyor. Google Çin, Japonca, ayarlar Japonca, her şey Japonca, dili çeviremiyorum, hiçbir şey yapamıyorum, beceremiyorum. Klavye Japonca ve döllü Japonca.
Abi taş gibi olmuş klavyenin içi ya. Katman oluşmuş anasını satayım.
Garip bilmediğim tuşlar var.
Pisliğe bak.
Bu ne bu? Burada kitap yazıyor ya. Arasına baksana, kuru dal kaynıyor. <laughs> S**kem ya. Of. Of, felaket, felaket. Ben şimdi buradan LoL indirmeye çalışacağım. Burada anca T
Ya ne lolü, ne lolü kanka gözünü seveyim. Geç lol mol ona koyayım sen. Çıksan oradan hala lol kuracağım. Yayın açacağım falan diyor ya. Çık kurtar kendini.
T F T oynanır burada. Hearts of Iron falan oynanmaz.
<laughs> Adam lol değil dol oynuyor işte.
Ya siz çok şerefsizsiniz oğlum.
Şöyle League of Legends desek. Heh. Tamam abi, bunun yok bir dakika, League of Legends ben Türkiye'ye indireceğim abi.
Aynen kankacığım indir.
Japoncasıyla hiç uğraşamam. League of Legends indir. T R'si insin abi.
Tak bir açıyor musun Darius böyle oynuyor amına koyayım orada böyle yanda Lux geliyor. Oo.
Hızımız kaç acaba? Yani onu da bilmiyoruz. İndir abi. İnşallah indirebilirim yani. Soliter oynayacağız yoksa. Baksana bilgisayar. Bilgisayar Japonca.
İndi indi.
Kafayı yiyeceğim. <laughs> Kafayı yiyeceğim burada, delireceğim burada. Hadi babacım be. Şöyle bir yüz olsun, iki yüz olsun en azından ya.
Kaç bakayım interneti?
Hadi kurban olduğum Japonya'nın göbeğindeyiz be.
yüz yetmiş ping var.
Ya Tokyo'nun göbeğindeyiz, bana bunu hakir mi görüyor?
Aa.
kırk hadi.
K- Bak.
Hadi. Hadi yapma be. Yapma be, inmez bu ya. Bu hızla inmez. otuz altı ile falan inmez. Japonya'dayım, otuz megabit indirme alıyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. LOL inmez bugün yani. Tamam, benim şimdi işim var. <laughs> Gerçi bunun oteline <laughs> bir oteline gelip böyle deyince de çok dikkat çektim.
Bırak bırak. Yapacak başka bir şey bulamadın.
Şimdi biraz sonra benim videom
Yüzündeki gülümsemeden belli.
yayına girecek. Videonun ayarlarını yapmam lazım. Fakat ben bu Japonca ve otuzuncu mekanında
Yalnız upload doksan iki verdi, görüyor musunuz? Çatır çatır yayın yaparsın. Çatır çatır hem de. sekiz, sekizini kullanıyor zaten. onunu kullanıyor.
üyeliğime giriş yapmak
Benim şu an benim, benim upload'um bu kadar çıkmaz şu an. seksen falan çıkar yani. seksen, seksen altı falan çıkar.
istemiyorum. O yüzden çok az şarjı olan telefonumdan videonun ayarlarını yapacağım. Reklamlama kısmını diyeceğim, işte bir arkadaşa diyeceğim bunu yapar mısın diyeceğim. iki üç tane arkadaşla konuşmam lazım. Birkaç gündür bir şeyler anlatacaklar, anlatamıyorlar. Benim anlatacağım bir şey var. Bir sürü tantana var başımda. Bunları bir halledeyim. Biraz gezdireceğim etrafı size. Çaktırmadan gezdirmeye çalışacağım. Çünkü millet buraya bire geliyorsa gizli tutmak istiyordur. Büyük ihtimalle kamerada
Yo yo bir upload'um yüz işte. Teste gerek yok işte. doksan veriyor, seksen beş veriyor.
kamerayla yakalanırsam dur çektirmezler. O yüzden çaktırmadan gezmeye çalışacağız etrafta.
Aa hayır. Dur lan, drop girebilir. Bekle, benimkisi elli galiba ya. Bekle bir bakayım iki saniye. Drop girebilir. Bunu yayına vermemem lazım tabii. Pingim üç. Download'um sekiz yüz elli, dokuz yüz, sekiz yüz doksan falan herhalde çıkacak. sekiz yüz doksanı versin bir. Upload önemli burada benim için. Upload bir ara yirmi idi. Tamam. yüz. seksen yedi seksen sekiz verecek. Aa, Japonya ayık ol yani ha.
Çok basık. Basıklığı geç, hava yok, havasız. Çok havasız. Evet, şimdi telefonum için şarj aleti almaya gideceğim aşağıya. Çünkü benim buradaki otelden getirdiğim şarj aleti burada şarj etmiyor. Sürekli takılıyor, boşa düşüyor. O esnada da etrafı çekmeye çalışacağım. Bilmiyorum nasıl olacak. İnşallah buradan kovulmadan etrafı çekmeyi başarırım. Kamerayı böyle aşağıya alacağım.
Hayır benim bine bin değil, yok.
Açma.
Duş varmış burada.
Duşa girme. Dokunma. Bu nasıl bir pisuar lan?
Tuvaletteyiz. Böyle bir tuvalet var abi. Şöyle garip bir tuvalet var. Burada V R da var bu arada. V R ekstra pahalı anladığım kadarıyla. Burada bir şeyler yazıyor hocam. Felaket yani. Gerçekten felaket. Garip fiyatlar altı yüz yen, dört yüz yen, ne bileyim bin yen, iki bin yen, bin yen bir şeyler yani gerçekten çok acayip. Burada cinsel ürünler satılıyor. <sighs> Çok kibar söyleyeceğim, mastürbasyon ürünleri <laughs> satılıyor. Burada otomat var a**ına koyayım ya. <laughs> Bunun otomatı mı olur ya? Bu nasıl bir şey? Ne bunlar? Böyle herhalde bunlar. <laughs> Bilmiyorum, tuvalette bile satılıyor. Çok garip bir yer ya.
<laughs>
Şöyle otomat var. Buradan yemek alabiliyorum. Düşünmüyorum ama. Bunlardan hiç yemeyi düşünmüyorum. Bunlar hiç sarmıyor. Hello. Can you give me phone charger?
Selamünaleyküm.
Hmm, okay. Okay. Can you open it? It's very hard ya.
<laughs> It's very hard ya.
Okay. Thank you. Thank you. Yabancıyım ya bir de bütün gözler üstümde abi. Bütün gözler üstümde, çok zor bir şeyler çektim. Ne yakalayabildim bilmiyorum. Bir kısmını daha çekmeye çalışacağız bakalım. O aşağıda gördüğünüz yer tamamen sansürlü halde gördünüz zaten. Orası resepsiyon lobi gibi bir şey. Felaket bir yer. Gerçekten felaket bir yer. Şöyle bir adaptör aldım. Bakalım ne boka yarayacak bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum. Biraz su falan alacağım. Burada oyun falan denedim.
Steam açmış oyun.
Allah kahretsin, şu alakasızlığa bakar mısın ya? Oyun indirmeyi denedim, asla olmuyor. Bunu indirdim, altmış dört bit diyor. Artık nasıl bir bilgisayar bu anlamadım yani. Oyun oynanmıyor burada. Solitaire falan oynayacağım. Fatih Altaylı izleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Su falan alacağım şimdi marketten. O esnada da böyle GoPro'yu aşağıdan böyle tutarak falan çekmeye çalışacağım. Çok dikkat çekiyoruz. Çok bakıyorlar. Bu Japonya beni ishal yaptı ya. Vallahi çok kötü oldu. Musluk suyu içiyoruz diye midir? Niyedir artık anlamadım ama çok kötüyüm ya.
Duramıyor zaten, baksana ayakta.
ありがとうございました。
Hello.
Her yere sansür atmak zorunda kalmış. Baksana ya. Baksana oğlum, hiçbir şey gözükmüyor ya.
<laughs> Hello.
オッケ
Drink.
ー。ドリンク。
Water.
おお。
Lan!
オートドリンク来たる。オートドリンク。
Lan!
Hı?
Lan! Sıçacağım, her yeri çekmek zorunda değilsin ya.
Pahalı. Bunlar pahalı. Bana market lazım. Bana Family Mart falan bir şey lazım. <clears throat> Burayı geri bulabileceğim mi lan ben?
Sürekli izleniyorum ya. Sürekli ya. Rahat rahat şu ahlaksızlığın çekimini yapamadık be kardeşim ya. Hep diken üstündeyim ya. Sürekli bir şey istiyorlar benden.
<laughs> Biz de öyleyiz ya.
Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun? Hocam poşet aldım. İki tane. Sanırım iki litrelik su bu. Şöyle kondomun yanına koydum. Bir tane daha iki litrelik su hocam. Şöyle kondomun yanına koydum. Bir tane cips aldım. Burada zaman geçmeyecek belli ki. Çünkü daha oyun açamadık. Fatih abimizi izlerken yemedik bir adet cips. Şöyle. Cips mi dedim ben? Sıcaktan beynim s**ti.
<laughs> Yanmış.
Dondurma aldım. Biraz erimiş bile. Bunu hemen patlatacağız. Çikolata aldım. Böyle bir tane cookie aldım. Islak mendil aldım. Şunları bu silmeden
Temizlik yapıyor. Gitmiş klavyenin içini tek tek tuşlarını söküp içini temizleyecek.
daha fazla dokunamayacağım. Çünkü gerçekten yapışıklığı hissediyorum yani. Şu kumandaya bir dokundum var ya, bin pişman oldum. Gerçekten çok kötü bir durumdayım. Psikolojim alt üst olmuş vaziyette. Çok kötü. Çok kötü. Buraya mastürnasyonel amaçla gelen abilerimiz, günlük olarak kullanan abilerimiz için de çok kötü. Basık, nemli ve yağlı. Çok yağlı bir yer. Uf, hadi Fatih abi izleyelim ya.
Ben biraz sıyrılıyorum Fatih.
Ha biz Türkler ya, adam oturmuş. Atmık otelde <laughs> Fatih Hoca'yı açmış. Onu izliyor. Steam yüklemiş. LOL indirmeye çalışıyor. Bu biz ya işte, otomatik biz. <laughs> Bir de kader ortağı yapmış kendine.
Ben bugün yayın yapacaktım ya. Canlı yayın yapacaktım abi ben. Şu anda Twitch'te yayında olmam lazımdı benim. Saat şu an Türkiye'de dokuz mu on mu ne? Buraya gelmeden önce dedim ki yayın yapacağım dedim orada. İki günde bir, üç günde bir maksimum yayın yapacağım dedim. Bizim otel zaten ahır gibi. Üç kişiyiz bir tane odada. Götü çıkarlar odada ahır gibi. Dedim bari burada yaparım, en azından bir iki saat yayın yaparım. Etrafı anlatırım, bir şey yaparım. Yok. Yok, bilgisayar altı kere kapanıyor. Yani Fatih abinin videonun şuraya gelene kadar.
Emrullah bakarım.
Yemin ediyorum bak, buraya gelene kadar en az altı kere kapandı amına kodum bilgisayarı. Bunlar bu p***ları nasıl izliyorlar anlamadım zaten. Şurada bir tane şey koymuşlar. Pioneer D V D mi ya, V C D mi, kart okuyucu mu bir şey koymuşlar. Suç lan bu.
Adam dertlenmiş oğlum. Açacak bir tane büyük bitirecek şimdi oğlum.
<laughs> Bu suç amına koyayım, bu artık zanaat ya da sanat değil artık, bu bir suç. Bu garip. Hani sansürlediğin zaman edebiliyorsun anladığım kadarıyla içerik olarak. Garip. Çok pis bir de. Ne var orada? Koyamayacağım onları.
Kapak fotoğrafında böyle o D V D'nin fotoğrafı var. Ama koyayım var ya böyle bir ben hep sansür bunlar, çok çirkin çünkü çok trash talk bu. Ben sana yemin ediyorum bak bir metre boyunca aralıksız
<laughs> Bok akmış. Bir metre.
Photoshop olmadığı çok belli. Böyle musluğu gibi böyle yani ne, neler var yani yan odalarda ne, kimlerle takılıyorum bilmiyorum ama.
Hay Allah'ım ya.
Metro da yok. Nasıl gideceğim bilmiyorum. Eve nasıl döneceğim onu da bilmiyorum. Bakalım. Fatih abiyle şimdilik devam ediyoruz. Cips açtım.
<laughs> Photoshop'ta değil. Bok akmış böyle. Derdine bak ya adam. Psikolojisi bozulmuş orada.
Fatih abi ve Tikkat Baby Potato Chips Savory Salt Flavor içiyoruz abi.
Bok bok bozulmuş.
Yiyoruz abi. Fatih abi ve kondom detayı. Abi kusura bakma ya. Gerçekten istemezdim.
Ay.
Onu koyacak yer yok ama.
Midem bulandı.
Allah.
<laughs>
Konu tatlıya bağlanır.
Sikerler yok, gitmiyorum abi. <laughs> Japonya Maponya her yer böyle değildir ya. Adamın gittiği mahalle midir artık, otel midir ne bilmiyorum.
Fare tribe soktu beni şimdi bak. Yok değil mi fare falan? Ya bok gibi bir gün bugün ya.
Bir tane insan yok harbi ya.
Çok kötü modifiyeli ama çok sığ ve